Arkadaşlar selam. Şimdiki videomuzda sizlere YouTube Studio'dan video nasıl eklenir ve buna YouTube'un müzik kitaplığından müzik nasıl ekleriz onu göstereceğim. Şuradan hesabınızdan YouTube Studio'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra buradan oluştur diyorsunuz. Şimdi bizim daha önceden oluşturduğumuz bir tane video vardı. Onu ekleyeceğiz. Dosyayı yüklüyor. Evet, bu sizin internet hızınıza göre yükleme yüzdesi biraz uzun sürebilir ya da videonuzun boyutuna göre uzun sürebilir. Şimdi buradan videonuza isim veriyorsunuz. Biz videomuza isim verelim. YouTube ana sayfasında videoları, videoları, kategorize, kategorileri. Şimdi arkadaşlar başlığımızı oluşturduk. Açıklamaya istediğiniz bir açıklama yazabilirsiniz. Şimdi biz böyle bir açıklama yaptık. Siz bunu açıklamayı kendi isteğinize göre farklı bir açıklama yapabilirsiniz. Oynatma listeleri seçin dediğinizde biz daha önceki videomuzda bir oynatma listesi bunun için ben oluşturmamıştım. Dolayısıyla şu an bunu geçiyorum. Bunun için ayrıca bir oynatma listesi oluşturacağım zaten. Şimdi burada bu video çocuklara özel değil olarak ayarlandı diyor. Eğer bu videoda çocuklara özel kategoriler varsa buradan evet çocuklara özel demeniz gerekiyor. Yoksa genele hitap ediyorsa hayır çocuklara özel değil deyip geçiyorsunuz. Videonuzda herhangi bir yaş kısıtlaması varsa ya on sekiz yaş üstündeki kitleye hitap ediyorsanız bunu seçmeniz gerekiyor. Ama genele hitap ediyorsanız herkes izleyebilir. Doğal olarak bunu da bunu seçiyorsunuz. Şimdi daha fazla göster diyerek e, herhangi bir bu videodan bir sponsor karşılığında bir ücret alıyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Bende yok. Yani bizim kanalımızda yok. Ee, burada otomatik bölümlere izin verin diyor. Bunu burada herhangi bir ayar yapmıyoruz arkadaşlar. Etiket belirliyorsunuz. İşte Kanalınıza göre etiketler belirleyebilirsiniz. Ben mesela YouTube yazdım, virgüle bastım. Virgüle bastığınızda otomatik tag oluşturuyor, etiket oluşturuyor. İşte ne yazacağız başka? Kategori diyeceğiz. Kategori oluşturma. İşte ne diyeceğiz? Oynatma listeleri deyip böyle etiketler. Siz bu etiketleri daha fazla yapabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. İşte burada şey diyor. E, kayıt tarihi diyor. Herhangi bir kayıt tarihi ben belirtmiyorum. Videomun konumunu belirtmiyorum. Standart YouTube lisansı seçiyorsunuz. Aşağıdakini seçmiyorsunuz arkadaşlar. Standart YouTube lisansı bizimki. Kullanıcılara bu içerikten kesit almasına izin ver derseniz kullanıcılar videonun içerisinden kesitler alabilir, indirebilir. Ben benim için problem yok, indirebilirler. Kategoride kar amacı gütmeyen kuruluş demiyorum. Biz burada neyi seçtik? Eğitim dedik. Siz burada farklı şeyler seçebilirsiniz. Videonuzun içeriğine göre. Ben eğitimi seçiyorum. Burada yorumların görünürlüğü diyor. Şimdi burada e, küfürlü yorumlar olabilir. Ya da sizin hoşunuza gitmeyen yorumlar olabilir. Dolayısıyla bunları da ben diyorum ki önce ama uygunsuz olabilecek yorumları incelemek üzere beklet diyorum. Yani şunu seçiyorum. Sıralama ölçüsünü zaten o favorilere göre en yukarıya alıyor. Alttaki de bu videoyu beğenen ve beğenmeyen izleyici sayısını göster. Videonuzu kim beğenmiş veya beğenmemiş oradaki izleyici sayısını gösteriyor. Daha sonra ileri diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bin dakika ve dört bin saati doldurduğum için reklam gelirlerini açık, açık hale getiriyorum. Ee, burada reklamların hangi konumlarda ve nerede çıktığını gösteriyor. Ben buradaki herhangi bir ayar değiştirmiyorum. İleri diyorum. Şimdi arkadaşlar burada kart ekle diyor. Kart ekle dediğimde şimdi buradan videoya tıklıyorum. Mesela bu videoma en uygun hangi video var? Şu an için öyle bir videom yok. Yani dolayısıyla ben buradan izlenmesini istediğim bir videomu kart olarak yukarıda eklettirebilirim. Onda diyorum ki şunu koyalım. İşte ilk vlog ilişkilerimiz deyip buradan kaydet dediğimde gördüğünüz gibi bu videoyu izledikten sonra sonuna geldiğinde yukarıda sağ üstte bu videom çıkacak reklam olarak. Daha sonra bitiş ekranı ekle diyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bir video bir aboneyi seçiyorum ben. Şuradan benim abone kısmım, yani kanalın abone ikonu sol tarafta ve videomda sağ, videomuzu sağ tarafta çıksın diyoruz. Bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi burada buna tıkladığınız zaman video, yani videoya tıkladığınız zaman buradan belirli bir video seçin diyor. Burada da ne olsun? İşte burada en mesela Büşra'nın hamburgeri olsun. Şunu seçelim. Şimdi nerede başlasın diyor bu video. Ben bunu diyorum ki dört nokta elli saniye geldikten sonra başlasın diyorum. Yani şuradan şuraya doğru alıyorum arkadaşlar.
Kontrol edelim bakalım.
Şimdi bu işlemi yaptığınızda kanalınızda yaptığınız işlem hemen görünür. Ancak e, diğer sizin abonelerinizde bu işlem hemen görünmüyor. Bir on dakika, on beş dakika ya da YouTube sunucularındaki yoğunluğa göre biraz daha uzun sürebiliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.
Evet arkadaşlar, bu işlem de bu kadar. Bunu da kaydet diyorsunuz. Altyazı eklemiyorum ben. Ve ileri diyorum. Şu an videom daha yüklenmediği için herhangi bir kontrol yapmayacak. O yüzden bekliyoruz arkadaşlar şu an videonun yüklenmesini. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz H D sürümü işleniyor diyor. Ha, bundan sonra bir videoyu attıktan sonra da arka planda zaten işliyor onu. Buraları zaten beraber yapmıştık. Geçiyorum bunları. Videonun başında göstermiştik. Reklamlara uygunluk için dediğim gibi hani sorun bulunamadı diyor. Telif hakkı sorunu bulunamadı diyor. Bunu da geçiyoruz. Şuradan kaydedin ve yayınlan dedikten sonra herkese açık diyorsunuz. Eğer ki aşağıda hemen ilk gösterim ayarla derseniz bir kapak videosu gibi çıkartıyor ve bir altmış saniyelik bir ilk gösterim modu ayarlıyor. altmış saniye sonra böyle bir canlı yayın yapar gibi. O yüzden ben onu seçmiyorum. O yüzden direkt herkese açık diyorum. Buradan planlama yapabilirsiniz. İşte tarih verip saat belirleyip o tarih ve saat diliminde videonuzu, videonuzu paylaşacaktır. Ama ben o yüzden bunu istemiyorum ve ben diyorum ki herkese açık diyorum. Ve buradan yayınla diyorum. Şimdi arkadaşlar videomuzu yayınladık. Şimdi videomuza müzik ekleyelim. Ben herhangi bir edit işlemi yapmadım. Edit işlemiyle videoya bir müzik eklemedim. Ben YouTube'un telif hakkı ya da vesaire şeye takılmamak için YouTube'un kendi müzik kütüphanesini kullanacağım. Şimdi burada ses kitaplığı var. İsterseniz ses kitaplığına girip buradan dinleyebilirsiniz. Ama ben buradan geliyorum arkadaşlar. İçeriklere geliyorum. Şuradan ayrıntılara tıklıyorum. Şu an attığım videomdan. Buradan düzenleyiciye geliyorum arkadaşlar. Burada şurada ses kütüphanesi var. Buna parça ekle diyorum. İstersem yıldız, benim daha önceden yaptığım müzikler vardı. Bunları ekleyebilirim. Ya da ses kitaplığına gidip buradan müzikleri ekleyebilirim. Şuradan gidip indir dediğinizde desktop'ınıza indirir. Oradan edit programlarıyla direkt YouTube'un buradan indirdiğiniz müziği direkt videoya gömebilirsiniz. Edit yapabilirsiniz. Sizin de görmeniz açısından atıyorum, bunu ekleyelim.
Swear I won't forget this. Why?
Atıyorum buradan müziklere girdiniz. Ses kitaplığına gelelim. Ses kitaplığınız, bir daha bu müziği aramamak isterseniz şuradan yıldıza tıklarsanız bu artık sizin şuradaki yıldızlı öğelerinize gelecektir. Şuradan yıldızlı öğelere gelecektir. Şurada gördünüz. Şimdi bunu ekle dedikten sonra ekliyorsunuz. Bunu bu şekilde, yani video bunu buraya kadar ekleyebilirsiniz. Ama şu işlemi yapamıyorsunuz. Ben yapamadım. Aynı müziği ekleyemiyorsunuz. Yani kopyala yapıştır da yapamıyorsunuz. beş dakikalık bir video. Bunun tamamını videoma entegre etmek istiyorsam edit programıyla direkt videoyu gömüyorum. Bilgisayarıma indirdiğim videoyu edit programıyla vi-, videonun altına sürükleyip videonun içine müziği gömüyorum. Ama mesela sadece buradan yapmak isterseniz de dediğim gibi bu işlemi yapıyorsunuz. Farklı müzikler ekleyebilirsiniz. Gelirsiniz, bunu alırsınız. Şunun yanına, bu bittikten sonra buna geçer. Yani şöyle çalalım mesela. Ee, müzik ekleme tarafında bu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an kanaldayız.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Burada da test olarak geldi. Şimdi burada bir
İyi akşamlar dilerim.